Bak herkes toplanmış buraya. Haldun'u yendiniz. Bir de kutluyorsunuz değil mi? Güvenebileceğim tek bir insan bile yokmuş aranızda.
Onu sen kendin yarattın. Kimseye güvenmediğin için sana güvenen bir tane insan kalmadı. Yani bu senin eserin. Zannettin ki Leyla'nın sesi çıkmaz değil mi? Çünkü kadın. Bu erkeklerin işi değil mi? Her şey erkeklerin işi size göre. Adam aşağı, adam yukarı. Düzeniniz hep böyle sürecek sanıyorsunuz değil mi? Yok. Sürmeyecek. Biz değiştireceğiz bunu. Çalışacağız, mücadele edeceğiz. Ve aynen senin şu an düştüğün bu hezimet gibi hepinizi yeneceğiz.
Uzaklaş Haldun, dokundurtmam.
Cem.
Ben de kendime bir kadına yenildi dedirtmem.
İki kadın canım.
Aa, beni de sayabilirsin hayatım.
Yazık. Erkeklik gururun mu incindi?
Ben olmasam bu kadın bir hiçti. İşe almasaydım eğer bir hiçti.
Asıl Leyla olmasa sen bir hiçtin. Ne o şirketi ne Asude'yi bu noktaya getirebilirdin.
Vizyonsuz, yetenek hırsızı.
Tamam canım, tamam.
Sen hayırdır birader? Hadi. Laftan da mı anladın?
Cem.
Hadi yürü, yürü. Yürü lan. Hadi yürü.
Sakin olun ya.
Yürü.
Ben size bir şey Arkadaşlar ne Ya.
Yürü. Hadi. Yürü.
Ay Suna, bu da sana ders olsun. Şu adamın peşine takılıp buradan çalı süpürgesiyle kovalanmak da vardı.
Ay biz ne yaşadık böyle be?
Neyse. Hadi gelin seksek oynayalım.
Yok, benim dengem hiç iyi değildir ya.
E tamam, ip atlayalım o zaman.
Yok, ip mi atlayalım yani?
Saklambaç.
Olur. Olur.
Olur. Saklambaç olur.
Hadi. Olur.
Harika.
Hadi ebeyim. Ebeyim.
Var mı?
Hadi saklanın.
Tamam.
Saklanın.
Ya herkes saklansın.
Sayıyorum.
Ebe misin?
Ebeyim.
Bakma.
Bakmam hadi.
Bak.
Tamam hadi.
Tamam.
Çabuk saklanın.
Şinasi bakmayacaksın.
Bakmayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm arkam sağım solum saklanma ne be? Aa. Siz ne biçimsiniz? Bakın Şinasi'den kaçabilirsiniz ama saklanamazsınız.
Bence bizi burada kimse bulamaz.
Kimden kaçıyoruz ki zaten?